Herkese selamlar. Yaz geliyor. Cilt bakımlarımızı ihmal etmiyoruz. Düzenli olarak bakım yapmamız çok önemli. Sabah uyanıyorum ve günlük rutinimden biraz bahsedeyim size. Sabah akşam bir kere cildimi düzenli olarak temizliyorum. Haftada bir muhakkak peeling yapıyorum. Onun dışında göz çevresi bakımım, anti-aging kremlerim muhakkak benimle birlikte. Serumlar, nemlendiriciler ve güneş koruyucularım. Güneş koruyucularda da birden fazla koruyucu kullanıyorum kremlerde ve serumlarda tercih ettiğim gibi. Muhakkak işte sprey formda olanlar var. İşte Melan 130 mesela vazgeçilmez ürünlerinden bir tanesi. Bunun dışında Babor'un birkaç tane güneş koruyucusunu kullanıyorum. Sadece güneş koruyucu kullanmanız leke olmamanız anlamına gelmez. Cildinizin alt bariyeri güçsüzse, serbest radikallere karşı cildinizin savaşma gücü yoksa, yani neme doymuş, işte onarımı düzgün yapılmış bir cilt değilse, bakımları düzenli yapılmıyorsa yine lekeye maruz kalabilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Günlük rutinleri ihmal etmiyoruz. 15 günlük rutinlerimizi ayrıca ihmal etmiyoruz. Ayda bir Berna Beauty'ye geliyoruz ve cilt bakımlarımızı yaptırıyoruz. Ne yapıyoruz? Yaz kış düzenli güneş koruyucumuzu kullanıyoruz ve ışıl ışıl bir cildimiz oluyor. Güzellikle kalın.